Mesele emperyalizm meselesidir. Neden emperyalizm? Batı medeniyeti, bakın hatırlarsanız işte Rönesans reform vardır. Hümanizmle liberalizm doğdu. Bunlar aslında bir kardeş, kardeş olarak doğdu ama giderek sistem kapitalistleşti ve emperyalistleşti. Emperyalistleşince ne hale geldi? İnsanı çürüten, insanı bakın toplam bir sorun var. İnsanı insana yabancılaştıran bir mesele var. Nedir o insanı insana yabancılaştıran mesele? Kendi bugün cinsiyetine yabancılaştırıyor. Ondan sonra insanlar çıkışsız ekonomik sorunlar. Bir kere bir çıkışsızlık var. Gençler neden uyuşturucuya çok gidiyor, yöneliyor? İşte iş kaygısı, gelecek kaygısı, toplumsal sorunlar, sosyal sorunlar, ailevi problemler. Hepsi birleşince bir kaçış arıyor insanlar. Ve o kaçış ne hale getiriyor? İşte bu uyuşturucu maddelere getiriyor, yöneltiyor. Ama burada şunun altını çizmek istiyorum. Bakın ABD emperyalizmi gitti 2001'de Afganistan'a müdahale etti. Orada çok önemli bir şey var. 2001'de ABD'de 189 bin eroin bağımlısı var. 2013'e geldiğimizde bu sayı 4 kat artıyor ve 4 milyona yakın eroin bağımlısı haline geliyor. Demek ki ne? Bakın emperyalist kapitalist sistem o eroin piyasasını, uyuşturucu piyasasını elinde tutuyor. 2019 verisine göre 700 milyarlık bir para ve bütçe burada dönüyor. 700 milyar dolar bu.
Dolar, evet.
700 milyar dolar.
Nereye bağlayacaksınız? Hemen bitirelim.
Şuraya bağlayacağım. ABD emperyalizmin 1 trilyon dolar savunma bütçesi var. Yani çok büyük paralar dönüyor. O yüzden buradaki mücadele Türkiye'de de böyle oldu. Bakın Türkiye'de 12 Eylül'de bir sistem kuruldu. O sistem neydi? İşte insanı bir küresel ekonomiyle bütünleşme dedik. O küresel ekonomiyle bütünleşmede bir insan tipi yaratıldı. Nedir? Köşe dönmece, kolay yoldan para biriktirme ve milli ve manevi değerlere, bizim değerlerimize büyük bir saldırı başlatıldı.